Kızım, bak bugün şirketin satışını yapacağız. Hiçbir yere kımıldamayacaksın, tamam mı?
Peki.
Sakın.
Ali Bey, Ali Bey. Şşş, gül biraz, gül, gül. Mahmut Bey efendim hoş geldiniz. Lütfen buyurun efendim.
Aman efendim hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Yenge hanım buyurun, buyurun, buyurun. Hoş geldin. Hoş geldiniz efendim.
Şu içerideki muhasebeciyi görüyor musun?
Evet, görüyorum.
E göreceksin tabii.
Yani.
Birazdan onun masasına sen oturacaksın.
Ben mi oturacağım? Nasıl yapacağım ben bunu?
Şşş, sarı kaküllü.
Hı.
Bizi bilmiyor musun? Çok iyileşeceğiz. Hadi gel.
İyi, tamam.
Tapuları ve şirket evrakını görebilir miyiz?
Ee, tabii tabii ne demek. Bir saniye. Size.
Beyler, burada ne eksik?
Ne eksik?
Sence?
Nevizadeler eksik, onu mu kastediyorsunuz?
Hah, tam da onları diyorum. Hani dün geri zekalı dediniz aileyi.
Nevzadeler şimdi, gerçi bugün kendileriyle bir iletişime geçmedik fakat satacaklarını söylediler, bir sıkıntı yok.
Yani biz size haber verecektik aslında ama...
Biz Nevzadelerle konuşuruz, imzaları atalım.
Mahmut, canım baktın mı her şey kontrol altında mı? Mahmutcan, oğlum okey midir?
Okey anacığım, başımın tacı, okey.
O zaman e, bu havale işi bir an önce hazır olursa e, biz de imzalarımızı atarız.
Gerçek altın ha, yanlış anlamayın. Alo, ha, dediğim parayı hesaba geçin. Kes lan! Dediğimi yap.
Hiçbir yerde vazo olmaz ya. Merhaba. Kolay gelsin. Ben Mahmut Bey'in asistanıyım da. Ya sana çok alakasız bir şey sorabilir miyim? Şu saçımın arkasına bir baksana.
Bakıyorum.
Bakıyor musun?
Bakıyorum.
Ya sabahtan beri orada böyle bir tane inatçı saç böyle dikelmiş. Böyle yatırmaya çalışıyorum, yatırmaya çalışıyorum, yatmıyor. Yatmış mı?
Yatmış.
Kesin yatmış mı?
Yatmış yatmış.
Ya Mahmut Bey sizin patronunuza çiçek gönderdi de ki bence sana layık. Öyle ama. Vazo arıyorum da buna iki saattir. Bulamıyorum. Diyorum ki bana bir yardımcı olsan. Şunu bir vazoya yerleştirsek.
Yerimden kalkamam, her an patron gelebilir.
Kalkarsın, kalkarsın. Hemen iki dakikada yerleştiririz. Hadi gel. Gel, gel, gel.
Ee, neyi bekliyoruz?
Ee, doğru söylüyorsunuz. Ben o zaman muhasebeyi bir hemen çekileyim. Ee, hesaba yatmış mı diye. Ee, canım Mahmut İnşaat'tan beklediğimiz para hesabımıza yattı mı?
Bakıyorum. Yatmış.
Ee, iyice kontrol ettik mi?
Yatmış yatmış.
Teşekkür ederim. Efendim o zaman ne diyelim? Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun efendim. Hayırlı olsun beyefendi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Mahmut Bey.
Hayırlı olsun efendim.
Hayırlı olsun. Evet.
İmzalayın beyler şöyle.
Hı. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Bir tanem gözüm. Haydi hoşça kalın. <laughs> Çak çak çak. Sağ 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 sağ.
Beyler ne derler bilirsiniz. Geçmiş olsun.
Size de geçmiş olsun. Ortak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?